Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili Aslan Burçları'nın kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle, evet, temiz, ferah, sanki merak ettiğim bazı konular hakkında bilgi alacaksın. Yani burada böyle bir zarf uzatılıyor sana, bu bilgidir arkadaşım. Yani bir bilgi alıyorsun, merak ettiğin bir konu varsa ya da beklediğin bir kağıt, zarf, bilemiyorum. Ee, böyle bir şey varsa çok yakın zamanda kapının önüne gelecek, onu da söyleyeyim. Evet, biraz endişeli gördüm sizi. Yani böyle kafanız karışık, dumanlı, biraz endişeli gördüm. Şöyle endişe, sanki böyle bir konudan ya da bir kişiden emin olamıyorsunuz. Yani bu emin olamadığınız kişi ya da konu e, kafanı çok fazla karıştırıyor. Yani acaba e, sana olan duyguları gerçek mi? Acaba doğru söylüyor mu? Acaba verdiği sözü yerine getirecek mi? Gibi gibi bir sürü şeyler diyebilirim ama e, kafanda böyle e, dehşet, yani böyle sürekli huzursuzsun, uykunu bozuyor. Yani bir yere oturtamadığın sanki bir şey var gibi sevgili arkadaşlarım. Evet, bir para beklentiniz varmış. Yani böyle miras olabilir, ne bileyim alacağınız bir para olabilir. Bunda bir gecikme olmuş. Hatta belki de gittin kağıdı imzaladın, vekalet verdin, birileriyle görüştün. Ama burada bir gecikme olmuş gibi, sanki o para gelse e, ev mi almak istiyordun bilmiyorum. Hani böyle yatırım falan mı yapmak istiyordun ama bunun gecikmesi senin biraz canını sıkıyor ama bu para gelecek ama biraz daha zaman var. Çünkü gecikmesinin sebebi tek değilsin. Tek değilsin, anladın mı? Hani böyle kardeşler olur, ortak olur, anladın mı? Bak, tek bir tane olan e, çabuk toprağa girer ama tek değilsin. Sorun burada çıkıyor ve bu sorunlar hallolacak. Bu beklentin inşallah kısa zamanda muradına ereceksin, paranı alacaksın ama burada bir çatışma var. Bu çatışma hallolacak inşallah sevgili arkadaşım. Evet dostlarım, burada öyle bir ağaç var ki sanki limon ağacı gibi, anladın mı? Böyle açık renkler duruyor, böyle meyveler, limon ağacı gibi. Ee, ama sarı ben sağlığı da temsil eder. Bak, e, bir de aşkı temsil eder. Niye derseniz bakın şimdi. Bazen ekşidir. Anladın mı?
Bazen canın çeker, istersin. Ama böyle istemeyle istememe arasında da kalırsın. Görmez, görmezsen özlersin, seversin. Ama yanı, yanına geldiği zaman da bir ekşilik yapar. Hani yan yana duramadığınız bir kişi, bir ilişkiyi temsil eder bana. Ama e, yine de birbirinizden kopamazsınız. Çünkü hani görseli güzeldir, olmadan olmasısındır. E, bunun gibi düşünün. Hani güzeldir yani. Hayattaki amaç gibisinizdir. Bunun gibi yani limon ağacı e, bana bunu söyler. Hmm. Güzel yani. Ama gitgelli olan bir ilişki yaşayan birisi var. Sürekli öyle kavga, dövüş ama barışma. Anladın mı? Böyle birbirinin hem yan yana olamayıp hem ayrı durunca böyle kalbin yüreğin ağzından çıkacak gibi hissettiğin sanki bir şey. Yani yanında olsun istersin, karşında olsun istersin. Ama yan yana olduğunuz <laughs> zaman da böyle bir tartışma. Hani ben seni uzaktan seveyim olayı var ya, aynı onun gibisiniz, onu söyleyebilirim. Evet dostlarım, şöyle orta boylarda hafif göbekli bir bey. Ee, bunun elinde bir şapka var arkadaşım ve karşısında da ince uzun boylarda böyle bir yetmiş boylarında yine bir kadın var arkadaşım. Burada e, sanki size bir aşk ilanı ya da saygı duyduğunu, anladın mı? Yani burada sizin karşınıza çıkacak, eğer kalbiniz boşsa şöyle hali, vakti yerinde olan birisi ya da böyle bir arkadaş tanıştırması, bir tavsiye gibi falan bir şey var bilmiyorum ama sanki böyle bir şey olacak. Evet, bir de yolunuz var. Uzun süredir ertelemişsin. Gideyim gitmeyeyim, gideyim gitmeyeyim, alayım almayayım, yapayım yapmayayım gibi ama bu yola çıkıyorsun. Bu yolunda gerçekten güzel, ferah, e, sonunda, sonunda çıktım diyorsun. Bu yola gidiyorsun. E, ama yanında bir şey daha var ya. Yani e, gülmeyin bana da şimdi, hani böyle hayvan pusetleri oluyor ya, puset gibi, ama bebek de olabilir, çocuk da olabilir bilmiyorum ama yalnız değilsin yani, çok sevdiğim bir şey yanında gibi duruyor sanki sevgili arkadaşım. Evet e, dostlarım, bir erkek bir hane içinde bakın. Onun yolunu gözlüyorsun. Onun bir hanesi var. Bazen dışarıda, bazen dışarıda. Hem orada hem orada, hem orada hem orada bu erkek. Ee, sanki bu erkeğin verdiği bir sözü yerine getirmesini bekliyor gibisin. Yani burada ondan emin olmak istiyorsun. Artık bilmiyorum sana boşanacağım mı dedi, ayrılayım mı dedi, ayrılacağım mı dedi. İşte ya da benim e, hem hane hem dışarıda işi belki şu işlerimi halledeyim, evli değildir, işi gücü vardır. Ya da bir bayandır bu, bilmiyorum ki, onu bekliyorsundur. Yani işi vardır, gücü. Bunun gibi bir şey hem orada hem orada. Yani buna böyle bekliyorsun. Hala da sabırla bekliyorsun. E, sabrına da hayran kaldım bu arada. Hala bekliyorsun. Evet e, sevgili dostlarım.
<coughs> İçinde ukde kalmış yarım yarım olaylarım var. Yani böyle yapmak istediğin ama hep yarım kalmış. Elini koymuşsun ama yarım kalmış. Gitmek istemişsin yarım. İşin, aşkın böyle bir yarımlık. Ama bu yarımlıkları sanki böyle bir iki gibi gözüküyor. Böyle bu yarımlıklarını tamamlamaya çalışacaksın sanki. Hiç görüşmem dediğin bir insanla sanki yan yana geleceksin. Bir görüşme, bir konuşma olacak belki, bilemiyorum ama böyle birisiyle yan yana gördüm sizi. Ee, ama bu görüşmeden sonra böyle bir için ferahlıyor. Acaba böyle gelip bir bilemiyorum bir yarımlığı tamamlarken işte birinin senden özür dilemesini beklersin. Hakkını bir gün bana gelecek, hakkını helal et diyecek, ben ona hakkımı helal, belki böyle bir şey. Onun gelmesini edeceğim belki hakkını helal ama onun hatasını gördüğünü bilmek istiyorsun belki. Bunun gibi de bir şey olur sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, bakın burada çok güzel bir çam ağacı var. Bölüm bölüm bir, iki, üç, dört. Dörtlü bir vakitte senin kalıcı güzel şeyler olacak hayatında. Böyle çam ağacı yeşildir bak. Aşk olabilir, sağlık olabilir, çocuklar olabilir. Anladın mı? Senin bir sorunun çözülecek ve oksijen, nefes alacaksın, rahatlayacaksın. Çok şükür Allah'ıma diyeceksin ama kalıcı olacak. Sağlık da kalıcı olacak, aşk da kalıcı olacak. Çocuk sorunları belki bitecek, kalıcı olacak. Bilemiyorum. Belki iş yerine bir sorunlarım var. Bunlar bitecek, rahat edeceksin. Yani böyle bir şey. Evet, istifa eden birisi mi var aramızda? Sanki böyle bir yere gidiyor, elinde bir kağıt ama bir, bir kapı arkada kapalı, bir kapı önde açık, onun için diyorum. Hani ya işi bırakıyordur, tazminatını almak için işte gidiyordur, bir yere kağıt veriyordur gibi gibi de olabilir, bilemiyorum ama bir kapı daha açık. Bak buradan çıkıyorum, bir kapıya daha giriyorum. Demek ki bir iş başvurusu daha yapacağım. Buradaki olayı tamamlayınca bu iş kapanmış, bitiyor. İyi, alacağını alacaksın ama yeni güzel bir kapım var. Evet, iki tane de küçük küçük param var ama küçük küçük derken birisi biraz büyük, birisi biraz küçük. İnşallah hayırlı paraların olur, hayırlı güzel haberlerin olur. Hane içinde inişler çıkışlar var. Böyle küçük kavgalar, tartışmalar, ailevi olaylar ama böyle aman aman büyütecek bir şey yok. Ferah yani, güzel. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.